Haberler.
Merhaba dostlar, haberlere hoş geldiniz. Geçtiğimiz ay piyasaya çıkan co-op odaklı aksiyon oyunu Outriders satış rakamlarıyla herkesi şaşırtmayı başardı. İster tek isterseniz de 4 kişiye kadar çevrimiçi oynayabildiğiniz oyun hikayesi ve görevleriyle dikkatleri üzerine çekiyor. Aksiyon ve rol yapma öğeleri içeren yapımın temelinde hikayede ilerlemek ve ilerledikçe karşımıza çıkan düşmanları yenerek yeni eşyalar düşürmek yatıyor. İlk çıktığı dönem yaşanan bağlantı sorunları ve silinen envanterlerle gündeme gelen Outriders kısa süre içerisinde toparlanarak oyuncuların sevgisini kazanmayı başardı. Square Enix yaptığı açıklamayla oyunun başarısını paylaştı. Outriders rekor kırıyor. Yapımın başarısı hakkında konuşan Square Enix sadece bir ay içerisinde 3,5 milyon eşsiz oyuncu sayısına ulaştıklarını açıkladı. Özellikle stüdyonun yapım ve reklam bütçesinin kısıtlı olduğunu düşünürsek bu haberin geliştirici stüdyo People Can Fly için sevindirici olduğunu söyleyebiliriz. Geçmişte Gears of War Judgment ve Bulletstorm gibi oyunlar geliştiren stüdyo Outriders ile omuzlarına aldığı yükü kaldırmayı başardı. Ayın 20'sinde yeni bir güncelleme yayınlayacaklarını açıklayan yayıncı şirket oyundaki bazı sorunları düzeltecek. Bunlar arasında oyunda bulunan bug'lar, nişancı sorunları ve oyunun çökmesine neden olan problemler bulunuyor. Aynı zamanda oyuna giriş yapmaya çalışan kullanıcıları sık sık delirtmeyi başaran hatanın da bu yamayla düzeltilmesi bekleniyor. Square Enix oyunla ilgili daha fazla detay paylaşmazken Microsoft sayesinde elimize daha fazla istatistik ulaştı. Xbox Game Pass'e göre oyuncular Xbox üzerinden şu ana kadar toplamda 120 milyon saat Outriders oynadı. Oyuncu başına ortalama 31 saat demek olan bu süre özellikle hikayeli bir oyun için oldukça iyi. Oyundaki en popüler sınıf ise Trickster yani hileci oldu. Oyuncuların %28'i bu karakterle oynamayı tercih etti. 20 milyar karakterin öldürüldüğü yapımda toplanan metal parça sayısı ise 1.9 trilyon oldu. Sadece Xbox üzerinde olan ve bu sayıları bile oyunun ne kadar popüler olduğunu ispatlamaya yetiyor. Özellikle oyun içi eşya satışının olmaması ve servis oyunu olarak piyasaya çıkmaması yapımın popülerliğinin iki temel nedeni olarak düşünülüyor. Cyberpunk 2077 %20 indirimde. Bugünlerde çıktığı döneme kıyasla çok daha iyi bir deneyim sunan Cyberpunk 2077'yi almak hiç olmadığı kadar mantıklı. Özellikle de oyun Steam'de indirime girmişken. Orijinal fiyatı olan 249 TL olan Cyberpunk %20 indirime girerek 199 TL oldu. Büyük bütçeli bir yapıma göre oldukça uygun fiyatlı olan Cyberpunk'ın CD Projekt Red'e daha çok müşteri kazandırması bekleniyor. Oyunun Steam sayfasına girdiğimizde ise başka bir detay göze çarpıyor. Gelen güncellemeleri ana sayfada yer veren şirket son olarak 28 Nisan tarihinde Hotfix 1.22'yi yayınlamış. Notlara baktığımızda bu Cyberpunk 2077 için görevlerde, açık dünyada ve yapay zekada iyileştirmeler sunuyor. Aynı zamanda görsel iyileştirmeler de getiren Hotfix 1.22 performans sorunlarını da önemli derecede azaltıyor. Tüm bunları deneyimlemek isteyen kullanıcıların yapımı 27 Mayıs'a kadar Steam sayfasından satın alması gerekiyor. Epic Games NBA 2K21'i ücretsiz verdi. Epic Games'in bu hafta verdiği gizemli oyunu NBA 2K21 oldu. NBA serisi hayranları için sevindirici bir haber. Şirketin güncel bir oyun vermesi Epic Games'in gelecek haftaki gizemli oyunu hakkında merak uyandırıyor. Henüz gelecek hafta verilecek oyunla ilgili bir bilgi bulunmuyor. NBA 2K21 çok satan NBA 2K serisinin çıkmış son oyunu. İyi bir oynanış, rekabetçi ve çevrimiçi topluluk özelliklerini sunuyor. Ayrıca derin ve çeşitli oyun modları üzerinde yapılan geliştirmelerle NBA 2K21 Everything is Game konseptini benimsiyor. Oyun NBA basketbolunun ve kültürünün her yönünü benzersiz bir şekilde oyunculara sunuyor. Oyunun güncel fiyatı 419 TL. Ayrıca Epic Games Store NBA 2K21'i aldığınızda sizlere 60 TL'lik bir indirim kuponu daha veriyor. İndirim kuponunu 80 TL ve üzeri oyunlarda kullanabilirsiniz.
About humanity. About It's all about humanity.